Herkese yeniden merhabalar. Ben Hande. Bugün kanalımda sizlerle üniversite dil sınavına dair, Y K S dil sınavına dair biraz konuşmak istiyorum. Son bir yılda hazırlanıyorum. İşte bana yeterli mi? Ne yapmam gerekiyor? İşte nereden başlamam gerekiyor diye bazı sorular aldığım için aşırı çok takipçili birisi değilimdir ama bana da insanlar soru soruyor. <laughs> Bu tarz sorular aldığım için de böyle bir video çeksem iyi olur diye düşündüm. O yüzden şimdi sizlerle Y K S dil sınavı nedir? Nereden başlamalıyız? Biraz buna dair konuşmak istiyorum. Sınava girenler bazı bölümlere yerleştiler. İnşallah güzel bölümlere yerleşmişlerdir. Sevdikleri yerlerdedirler. Şimdi sıra seneye sınava gireceklerde. Ee, öncelikle seneye sınava girecek olan arkadaşlarım, kardeşlerim, birazcık sakin olmanız gerekiyor bu sınav için. Çünkü dil sınavı aslında böyle sayısal gibi, sözel gibi bir sınav değil. Belli kuralları, belli konular çerçevesinde ilerleyen bir sınav değil. Biraz dinamiği çok değişen bir sınav. O yüzden bizim çalışırken çok şey değil, doğru şeylere çalışmamız gerekiyor. Yani nasıl mesela? Dil sınavı temelde sizin aslında kelime bilginizi ölçen bir sınav. Yani İngilizceyi konuşabiliyor musun, İngilizce dinlediğini anlayabiliyor musun diyen bir sınav değil maalesef. Biraz daha ezbere dayalı, biraz daha ezberci bir sınav. E bu noktada bizim ne yapmamız gerekiyor? Bol bol kelime ezberlememiz gerekiyor. Herkes aslında kelime ezberleme biçimi farklıdır. Yani keşke ezberlemesek ama Ee, bir kelimeyi nasıl daha kolay ezberleyebiliyorsanız, yani yazarak mı, dinleyerek mi, işte fotoğraflandırarak mı ya da böyle işte kelimeyi anlamını yazıp cümle kurarak mı? Öncelikle buna karar vermeniz gerekiyor. Sonrasında bol bol kelime ezberlemeniz gerekiyor. Bu sınavda çıkacak kelimeler zaten belirlenmiş kelimelerdir. Ee, onların listesi internette çok fazla var. Onları bulup çalışabilirsiniz. Şöyle, niye sürekli kelime diyorum? Çünkü zaten kelimeyle başlıyor. Vocabulary kısmıyla başlıyor sınav biliyorsunuz. E sonra grammar var. Sonra işte paragraf soruları bilmem ne, bir sürü sorular devam ediyor. Çeviri soruları çok fazla var. E yine Türkçe İngilizce arasında bir bağ kurmanız gerekiyor. Bazen de hani normalde İngilizce'de bir kelimeyi anlamasan devamını okuyabilirsin. Yani genel konteksten içeriği çıkartırsın. Ama dil sınavında öyle bir şey ki bazen öyle bir yere bir kelime koyuyorlar ki o kelimeyi bilmiyorsan soru mesela gidiyor. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Önce onu göstereyim. Yapmamanız gereken bir şey. Ee, şöyle bir göstereyim. Tek tek böyle çıkacak bütün kelimeleri tek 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 anlamlarıyla yazmıştım. Yani yüzde onunu falan hatırlıyorumdur herhalde sınava girdiğimde. Bu kelimeleri yazarken cümle içinde kullanmadığım için ya da bir yerde görmediğim için, okumadığım için aklımda tutmam zor oldu. Mesela şöyle bir anım vardır. Remain kelimesi normalde Türkçe'ye direkt çevirdiğimiz zaman kalmak anlamına geliyor. Ben de bunu zannediyordum ki hani bir yerde kalmak, uyumak, kalmak falan öyle bir şey zannediyordum. Meğersem hani nedir? Mesela bardağın dibinde kalan bir şey anlamında kalmakmış. Ben bunu bilmediğim için mesela daima remain karşıma çıktığında soruları sürekli yanlış yorumlamıştım. O yüzden kelimeleri aslında konteks içinde görmeniz gerekiyor. Yani bir cümle en azından kurmanız gerekiyor. Kelimeden sonra sınavda ne geliyor? Grammar partı geliyor.
Grammar'da artık e, aslında dil okuyorsanız üç yıldır konuları bir yerde bitirmiş olmanız lazım. Eğer ki tamamlamadıysanız bir an önce başlamanız lazım. Çünkü gramer normalde e, İngilizce öğrenen bir insanın her gramer konusunu bilmesine gerek yok. Yani atıyorum past perfect continuous'da bilmesin olur. Ama dil sınavına girecek arkadaşlarımın her gramer konusunun en ince ayrıntısına kadar bilmeniz gerekiyor. Çünkü çıkabilir, sorabilirler. Bunlara da hazırlıklı olmanız gerekiyor. Gramerde detaylı çalışmanız gerekiyor. Yani aa tamam işte e, perfect tense buymuş tamam deyip geçemiyoruz maalesef. Çünkü küçük detayları işte time expression, işte orada e, şundan sonra şu gelir, bazı özel durumlar, onları bilmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çıkıyor yani anlamsızca sanki günlük hayatımızda kullanıyormuşuz gibi onlar da çıkıyor. Onunla ilgili de ben şöyle bir şey yapmıştım. Tabii ki gramer için bir not defteriniz olsun. Yani tüm gramer konularını not aldığınız, işte örnek cümleler kurduğunuz bir defterin olsun. Bir de böyle böyle kilit noktalar için, spesifik durumlar için not aldığınız ayrı bir defteriniz olsun. Ben onları şöyle yapmıştım. Yani zor olan gramer konuları için diyeyim. Böyle e, bir ayrı bir not defteri hazırlamıştım. Ve burada hani gerçekten aklımda tutamadığım ya da sürekli aklımda tutmam gereken bazı şeyleri not almıştım. Hatta e, böyle içine hani artık sığmayın, sığmayan şeyleri böyle e, uzunca bir kağıda yazmıştım. Mesela ne bu? Conjunctions'ı mesela aklımda tutamamışım. <laughs> Belli ki çünkü çok fazla şey var. Bunları mesela bu tarz bir not defterinde hem de yanınızda taşıyabileceğiniz bir not defterine yazarsanız, not alırsanız sizin için faydalı olacaktır. Onun dışında gramerle ilgili alabileceğiniz birkaç kitap önerisini aşağıya eklerim linklerini. Oradan bakarsınız. Influencer mıyım? <laughs> O kitaplara örnek alabilirsiniz. Yani size yardımcı olabilecek kitaplar. Tek tek onlara bakmak istemiyorum derseniz Y D S Publishing ve Dilko'nun tüm kitaplarını alabilirsiniz. Hepsi size yardımcı olacaktır. Ama gramer için konu anlatımı konusunda Grammar in Use e, mavi kitabını alabilirsiniz. Başka... Hmm. Dil sınavına dair e, işte konu anlatımlarını artık bitirdikten sonra soru çözmeye başlamanız gerekiyor. Dil sınavının önemli durumlarından biri de ne kadar çok soru çeşidi görürseniz o kadar çok aslında rahatlamış oluyorsunuz. Bu genelde her derste böyle ama dil sınavı için de böyle. Paragraf soruları çok fazla var. Uzun sorular çok fazla var. O yüzden bir yandan da İngilizce bir kitap okumaya çalışın. Yani elinizde İngilizce bir okuma kitabınız olsun. Benim en büyük hatalarımdan biri İngilizce okumamaktı. Okumaktan çok uzak kaldığım için mesela bir paragraf sorusunu boş bırakmıştım. Yani artık böyle okumaya üşenmiştim sınavda. Üç soru yani niye çözmüyorsun, çözsene. O zamanlarda keşke diyorum ki bir şeyler okusaymışım İngilizce. Okumanız önemli. Yani sürekli paragraf soruları çözebilirsiniz. Bu Türkçe için de geçerli. Hani Türkçe çok fazla paragraf sorusu çözmek de size dil sınavında yardımcı olabilir. O yüzden sürekli bir şeyler okuyun, sürekli bir şeyler e, çözün paragrafla ilgili. Bunu da geçtikten sonra zaten e, kelimeniz olduktan sonra, gramer bilginiz olduktan sonra, paragraf da çözdükten sonra siz translation, çeviri sorularını da çözersiniz. Paragraf sorularını da çözersiniz. İşte e, Anlamsız bir şey bulmuyor, buluyorduk içinden. Onu da çözersiniz. Dil sınavı aslında biraz İngilizce bilgisinden ziyade teknik ve stratejiye dayanan bir sınav. Ben lisedeyken bir dil öğretmenim vardı onuncu sınıfta. Sürekli derslerimiz boş geçiyordu. Sürekli ailesiyle ilgili anıları falan anlatıyordu. O yüzden dil bilgim sıfırdı ve son sene yeni bir öğretmen geldi. O öğretmenimiz de bize bir senede paket program bir sınava hazırlamaya çalıştı bize. Mesela işte şunu gördüyseniz şu vardır. İşte that varsa virgül yoktur. Şu varsa işte şu vardır. Böyle bu tarz böyle küçük küçük bilgileri bize teknik olarak vermişti ve onları ezberlemek bana sınavda yardımcı olmuştu. Yani e, aslında sizin böyle wow mükemmel bir İngilizceniz vardır ama dil sınavında başarılı olamayabilirsiniz. O yüzden biraz böyle insanı e, şaşırtan ve her zaman strateji gerektiren bir sınav. Bu tarz stratejileri de not alın. Zaten önereceğim kitaplar arasında dil teknikleri, dil sınavı teknikleri diye bir kitap da var. Onu da alabilirsiniz. Yani biraz böyle aslında uyanık olmanız gereken bir sınav. Çok da korkutmayın gözünüzü. Çünkü dil sınavı diğer sınavlara nazaran bana kalırsa daha rahat bir sınav. Daha sosyal, sözel bir sınav. Bir sayısalcıdan ziyade sizin aslında daha rahat olmanız gerekiyor. Tabii ki bu demek değil ki çalışmayın ya son iki ayda geçersiniz falan değil yani. Verimli, güzel, düzenli çalıştıktan sonra başarılı olunamayacağını ben düşünmüyorum. Biraz motivasyonunuz olduktan sonra işte dil alanında İngilizce, Almanca hangi bir alanda bir bölüm istiyorsanız o bölüme e, odaklanarak, motivasyonunuzu sağlayarak kesinlikle başarılı olabileceğiniz bir bölüm. Bir de şeyi eklemek istiyorum. Deneme çözmeye de son iki ayda falan başlayın. Yani ilk aydan deneme çözmeye başlamayın. Tabii ki eğer ki bir dershaneye, okula, kursa gidiyorsanız hani mecburen katılacağınız denemeler olacaktır ama eğer ki evde kendiniz hazırlanıyorsanız e, bu tarz deneme tarzı şeyleri biraz daha sona saklayın derim ben. İlk başta bir kendinizi görün. Kaç net yapıyor? İşte seksen sorudan kırk net yapıyorsunuz mesela. Bir de sonda görürsünüz ama sürekli deneme çözmenizi gerektiren bir durum yok. Artık bütün konuları hallettikten sonra deneme çözmeye başlayabilirsiniz. Deneme çözmek önemli ama son zamanlarda çözün. Onun dışında söylemek istediğim bir şey yok. Sizin sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan mailimi, her şeyimi yazıyor zaten altta. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.